Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin hep birlikte bir Ethereum uzun vade inceleyelim. Haftalık grafiğe baktığımız zaman Ethereum'da bir simetrik üçgen formasyonu mevcuttu. Bu simetrik üçgen hedefine gitti. Hedefi 2032 dolar olan simetrik üçgenin ilk önce üstteki eğik trend çizgisine bir throwback hareketi yaptıktan sonra tekrar hedefine gittiğini gözlemleyebiliyoruz. Peki haftalıkta bu devam edecek mi bu yükselişi, yoksa nereye kadar düşecek? Onları gelin hep birlikte bir inceleyelim. Ethereum'da aylık grafikte 1440 ve 1124 dolar aralığında bir destek bölgesi olduğunu, 3281 ile 3580 dolar aralığında da bir direnç bölgesi olduğunu aylık olarak gözlemleyebiliyoruz. Aylık grafikte hareketli ortalamalarda 50 aylık hareketli ortalamanın çok güzel bir şekilde destek görevi gördüğünü ve yukarı yönde 1224 ve 1440 dolar aralığındaki destek bölgesinin çok güzel çalıştığını aylık grafikte görebiliyoruz. Peki aylıkta bizi bekleyen bir formasyon var mı diye baktığımız zaman aslında burada bir çanak oluşumu mu söz konusu diye kontrol edersek eğer, boyun çizgisi 2030 dolar olan bir çanak gibi hareket ettiğini düşünürsek bu kısmın burada boyun çizgisinin üzerine iğne attığını fakat boyun çizgisi üzerinde mum kapatamadığı için bir geri çekilme hareketi yaptığını düşünebiliriz. Peki bu çanak fincan kulp olarak çalıştığı takdirde de 1551 dolarlara kadar bir iniş gerçekleştirme olasılığı da olabilir tabii ki. Uzun vade için söylüyorum, aylık grafik olarak kontrol ediyoruz. Hedefi de 2621 ve 2986 dolar olarak çanağı düşünebiliriz. Tabii ki bunun çanak olarak çalışıp çalışmayacağını uzun vade aylığın gidişatına göre belirleyeceğimizi söyleyebilirim. Yükselen bir kanal içerisinde hareketine devam ediyor şu an için Ethereum aylıkta. Burada en fazla gelebileceği seviyenin de 2420 dolarlar olduğunu ve ondan sonra tekrar bir düşüşün gelme olasılığını düşünürsek eğer şu hareketi yapmış olacak demektir. Yukarı yönlü bir hareketle tekrar aşağı başını çevirebilir. Peki aylık grafiği haftalık destekliyor mu? Haftalık grafiğe baktığımız zaman biliyorsunuz RSI tepelerde ve burada haftalıkta kötü kapatmıştı. Güçlü ayı bölgesi kapanışı yaptı. Şu an itibariyle tekrar bir düşüşün gelme olasılığını düşünürsek bu 2030 doları kıramayan bir tekrar düşüşüne buradan devam edecek mi haftalık olarak gözlemlememiz lazım. Tabii ki burada destek olacak kısım 0.5 Fibo seviyesi olan 1551 veya 1664 dolar aralığındaki bölgeye kadar bir düşüş hareketi gelme olasılığı olabilir. Düşüş devam ederse tabii ki.
Yani bu bölgeler önemli bir alım seviyesi bölgeleri olarak uzun vadede karşımıza çıkıyor. 3 günlük grafiğe baktığımız zaman 3 günlük grafikte de burada bir aslında bullish pin bar hareketi gözlemlenebiliyor. Eğer hacim devam ederse ve hareket bu şekilde yukarı yönlü devam etmesi durumunda tabii ki 2030 doları kırdığı takdirde yukarı yönlü sert hareketleri görebiliriz. Fakat indikatörlerde hala bir yükseliş sinyalimiz yok. Özetlemek gerekirse Ethereum'un uzun vadede 3281 ve 3580 dolar aralığına gitmek isteyebileceğini, gitmeden önce belki tekrardan bir alım seviyesi olan 1664 ile 1551 dolara kadar bir iniş gerçekleştirme olasılığını da göz önünde bulundurmamız lazım. Tabii şu an için piyasa 1551 dolara kadar inişini göstermiyor. Fakat haftalıkta ve 3 günlükte baktığımız zaman RSI'da indikatörlerde düşüşün devam ettiğini, 3 günlük grafiğin de bu düşüşü desteklediğini görebiliyorum. Belki bir 2030 dolara kısa vade olarak, günlük olarak bir yukarı yönlü değiş yapabilir. Kıramazsa tekrar başını dediğim bu 1664-1551 dolar aralığındaki destek bölgesine çevirebilir. Bu seviyeler alım seviyesi olarak karşımıza çıkmaktadır. 2030 doları kırması durumunda ve üzerinde mum kapatması durumunda da yukarı yönlü tekrardan 203 günlük hareketli ortalamaya gitmek için 2290 dolara kadar bir çıkış yapabilme olasılığını 2030 doları kırdığı zaman görebiliriz. Kanala abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.